En son Feriduncuğumuz arabaya binmişti.
Hı.
Ondan sonra işte arabaya binince bizim Feriduncuğumuz Abidin'imize bir şeyler demişti. Oralarda anlatmıştım. İşte bunlar telefoncuya gidiyor falan fistan. Eve geliyorlar.
Hı. Aga bizim kuars basamak yapmamız lazım.
Kuvars toplamadık mı biz?
Kuars topladık da yetmedi ya hani bize.
Tamam, tekrar toplayalım kuvars. Al iki tane var bende.
O kuars mı canım?
Diorit.
Kuars lazım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim Ayşe.
Hadi gidelim Osman.
Ama önce bir kazma alayım.
Fakir yahu.
Kes lan.
Neyse anlat. İşte Seyran'ın telefonu bozukmuş. Ferit gitmiş falan.
Seyran telefon bozuk. Ferit de gidiyor. Seyran'a telefon alıyor. iPhone 13 Pro Max.
Ben hiç dikkat etmedim. Ne alıyordu lan?
iPhone 13.
Ama iPhone'ların hepsi birbirine benziyor.
<laughs>
iPhone 15 çıkmış.
Neyse işte ben ondan sonrasını unuttum. Hatırladığım yerleri anlatacağım. En son Pelin işte şeyden giriyor. Çatıdan giriyor.
<laughs>
Peloş.
Hello.
Peloşumuz çatıdan girince Seyran deliriyor. Diyor ki bravo size. Siz iyice aşmışsınız kendinizi. Bu kadar da itlik köpeklik olmaz. Benimle evliyken beni aldatıyorsun gözümün önünde diyor.
<laughs> Bu Ferit de takmış dürüstlüğü.
Ha. Ferit de diyor ki gel hep birlikte film izleyeceğiz. Bokluk çıkartma diyor. Neredesin sen?
Ben kuars toplayacağım.
Ben şu an şeydeyim, cehennemde.
Ben gördüm seni. Senden önce ben girdim.
Ben görmedim seni. Ha?
Ben gördüm seni.
Ha gördüm.
Neyse devam.
Neyse işte sonra nerede kalmış? He. Gel otur. He.
Ya ben bu çocuğun baskınlarından bıktım.
Yok. Demedi. Dinlemedi.
Geliyormuşlar mı?
Yok. Benimle konuşmadı.
Ya buraya geliyormuşlar mı?
Konuş.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra işte telocuğumuz geliyor. Onu anlatmıştım böyle. İşte diyor ki otur oturduğu yere şamarı yiyeceksin ben telomla dizini izleyeceğim diyor.
Hmm.
İş böyle olunca Seyran da dışarı çıkıyor.
Ben bir hava alayım diyor. Bu itler yoksa bana hava aldırtmaz diyor.
Hmm.
Sonra dışarı çıkıyor. Tam bir yere giderken Ferit'in babayıyla Ferit'in yengesini görüyor.
He, altına sıçıyordu.
Diyor, ağzını kapatıyor Seyran.
He, ağzını öyle bir kapatıyor ki oğlum kendi istemese konuşmaz ama ağzını kapatıyor.
Evet.
O da bir ayrı mallık.
Bunlar beni öldürür diyor. Ben ağzımı kapalı tutayım diyor. Ondan sonra gel zaman git zaman şey oluyor. Tam yukarı çıkarken Seyran çıktığımız neydi? Ağanın yancısı kimdi?
Latif.
Latif Efendi geliyor. Ferit Bey'i görmeye gidiyor yavaşta. O kadar da yavaş gidiyor ki yani.
Afra yetişip söylüyor.
Anlamadım, yıllar geçiyor o gidene kadar.
Oğlum bu lav nedir ya? Şelale gibi.
Evet işte yıllar geçiyor o gidene kadar. Sonra Seyran yukarı çıkıyor. Diyor ki Pelo'yu sakla diyor. Latif Efendi geliyor diyor.
Oğlum insan gururuna yediremez lan sevmese bile.
Sonra işte neyse ondan sonra işte Pelo'yu koyuyorlar buz gibi kapının önüne. Diyor ki sen burada dona dur, ben Latif'i kovup seni çağıracağım diyor Ferit. Sonra işte ne oldu Latif Efendi diyor. İşte böyleyken durum böyle diyor Latif Efendi. Ne diyordu orada unuttum, o yüzden öyle dedim.
Hı.
İşte ondan sonra canıma ne oluyordu? Çekilir misin canım? Kuvasto. Geberdi lan.
Saldırmıyorlar ki. Çok kolaydı oyun.
Hayır hiç vurmadım, geberdi.
Okçular vuruyordu, piglinler.
Neyse işte. Ondan sonra işte gidiyor Latif Efendi. Pelo'yu geri çağırıyor Ferit de. Ondan sonra Latif Efendi geri geliyor. Ne hikmetse. Terör bir de Ferit parmak ucunda yürüyor ha. Ferit parmak ucunda yürüye yürüye Pelo'yu tekrar saklıyor. Ondan sonra tekrar Latif Efendi geliyor. İşte vıdı vıdı ediyor. Ondan sonra tekrar gidiyor. Sonra Ferit çocuğumuzun aklına şöyle bir fikir geliyor. Diyor ki ben bu kızı kovayım da karıcığımı güzel güzel öpeyim diyor.
<laughs>
Ondan sonra diyor ki Peluşum sen git de yarın gelirsen. Bugün bize müsaaden yok diyor. Böyle de Pelo diyor ki baba diyor. Bunun üzerine Feriduncuğumuz da diyor ki bak değil zaten evinde televizyon yok gelmişsin buraya benden otlanıyorsun diyor. Sonra işte Pelo da diyor ki tamam ne kızıyorsun ya diyor. Ferit de şamarı basıyor Pelo'ya.
<laughs> Ya kimse kimseye şamarı basmıyor kimse kimseye şamarı ya.
Basıyor.
TikTok'ta şey editleri çok var. Mesela şeyi bağırıyor Ferit Pelin'e. Pelin diyor Ferit lütfen bağırma. Seyran'a bağırıyor. Seyran Ferit'e daha çok bağırıyor. Bağırma bana falan diye. Çok komik. Anneme bağırma.
Ne bağırıyorsun ya?
Yine şey editi gördüm. Hani var ya bu toz koparan İskender midir nedir?
Hı.
Orada işte bir kıvırcık başrolümüz ile kız var ya, kavga ediyorlar işte, sonra geliyor.
Annemi bağırma.
Anneme bağır. Oğlum o hangi klip lan? Anneme bağırma diyen. Hangi dizi acaba?
Bilmiyorum.
Herkes kullanıyor.
Acaba izleyeceğim mi, ne yapacağım?
Yok merak ettim. Herkes onu kullanıyor. Tüm salak editçiler. Mesela Cellat ve Cemre kavga ediyor falan. Anneme bağırma falan. Çok komik.
Annemi çekme.
Tabii. Estağfurullah.
Ay.
Oğlum yanımdan bok gibi kayıp düştün.
Neyse işte. Nerede kalmıştım ben kız?
Şamar basmış beline.
Heh, şamar basmış belinde ağlaya ağlaya gitti. Merdivenlerden indi. O sırada da Seyroş'um da diyor ki yok ya öyle olmaz. Sen geri zekalı mısın? Gideceksin misafiri merdivene kadar uğurlayacaksın diyor. Yoksa ayıp olur diyor bak. Ondan sonra Ferit de diyor ki ya şaka yapma diyor.
Ben hatırlamıyorum lan.
Ondan sonra işte banyo ediyor Seyran. Sakın aradan yok. Ondan önce şey oluyor işte. Dilan buna mesaj atıyor.
O kim lan?
Dilan da Halis Muhlis kimdir bilirsiniz.
Kim lan?
Salak. Dilan diye kaydediyor ya hani birisini Seyran.
Ha şey Yusuf. İyi yapmış mıyım?
Yapmamış da.
Neyse işte diyor işte ablasının boklarını anlatıyor Seyran'a. Seyran da sinirleniyor. Sonra Ferit'e diyor ki ay, Ferit de işte bağırıyor sen kim köpek falan fistan tuk tuk diyor. Sonra işte Ferit de diyor ki bak kalbim kırılıyor diyor.
Ferit de her boka ağlamazsa ölür.
Ondan yani ne ağlamış.
Niye falan diye.
Neyse ondan sonra cığıma işte diyor ki Seyran şey yaptıkların ayıp değil. Ablamı istemeyip beni istemen ayıp değil.
Hep de onu konuşuyor.
Anamın gözyaşlarına yazık değil. <laughs> Sana mı yazık? Sana mı yazık? İt köpek. Senden nefret ediyorum.
Sonra yine ağlıyor.
Senden nefret ediyorum.
Yine
Sen ağzına... Ne oldu lan? Bir anda telefonu açtın beni.
oğlum durduk yere mesela kapıdan ablan izlese, ablan tip tip baksa var ya gülmekten yarılırım.
O sırada ablam evde değil.
Ya da annen,
Anam balkonda.
baban. Ya işte bu da Beren'in hikayesi.
Babam işte.
Hep sen bir şey yapacaksın ya. Kes.
Ama benim hikayemi çalma.
Kes.
Kaç dakika oldu?
10.
Tamam.
Hadi 15 olsun.
Hadi. <laughs> İşte Seyran böyle vuruyor göğsüne Ferit'in, vuruyor vuruyor. Sonra Ferit de dudağına yapışıyor Seydoş'umu.
Ee,
Sonra böyle yıllar geçiyor, öpüşürken bakışıyorlar falan fistan, 4. bölüme geçiyoruz.
ama tokat sahnesini söylemedin ya.
Hızlı geliyorum ha.
Dördüncü bölüm diyorsun. Ha öpüyoruz. Dördüncü bölüm de mi tokat atıyor?
Evet.
Ha ben pek hatırlamıyorum.
İşte 4. bölüme geçilince yıllar geçmiş oluyor tabii ki. Yıllar yıllar öpüştükten sonra bunlar artık diyor ki bitirelim diyor öpücüğün son gelsin diyor. Seyran da tokadı basıyor Ferit'e.
Aga var ya sen 33. bölümü izleyeceksin. Kafayı yersin.
Niye?
Niye söyleyeyim?
Doğru, spoiler verme. Aferin, seni denedim.
Kesinlikle merak etmedin.
Kesinlikle.
Hadi devam et canım. Tokatı bas, şamarı basmış.
Neyse sonra diyor ki diyor.
Bir de var ya sanki şey ağzı boka değmiş gibi 10 saat dudağını silmeye çalışıyor ya eliyle.
Ha. <laughs>
Sanki silince bir şey olacak.
Cidden öptü öptü da nikahlı kocan değil mi Allah Allah.
Nikahlı kocan.
Kuzen mi?
Ne?
Ne dedin sen az önce?
Yok dediğine tekrar edip güldüm. Nikahlı koca ne lan?
Nikahlı kocamsın diyor ya bazıları.
Hii, götüm yandı.
Götün yansın yansın.
Piglin de yanıyor. Hı, söyle.
Yanacağız ikimiz de ateşte.
Ay ergen şarkısı.
Kes lan.
Ay dinliyor gariban.
Dinlemiyorum ki.
Niye kes lan dedin?
Eskiden dinliyordum. <laughs>
Olsun. Neyse devam et.
Beren ben nasıl aşağı ineceğim? Atlasam ölür müyüm buradan?
Bizim portal nerede portal?
Beren ben buradan atlasam ölür müyüm?
Bizim portal nerede?
Portalına başlatma.
Bizim portal nerede?
Tövbe estağfurullah.
Oğlum portal nerede? Aha şey buldum.
Portalına sıçayım.
Şey buldum. Lavda giden salak bir tane şey var ya.
He.
Onu buldum. Lav gezer.
Ama ben de bulmuştum daha önce.
Aferin bir daha yapma.
Hatta soğukta bırakıp öldürmüştüm onu.
Vay köpek cani it.
Beren neredesin?
44 54 eksi 49.
44 oha.
Sen neredesin?
Eksi 78.
Allah'ın belası.
Beren!
Ne?
Hayatım gözlerimin önünden geçti.
Aga lava falan atlama, atlarım yoksa.
Az kalsın atlıyordum işte.
Son kısmı ne?
Son kısmı eksi 79.
Tamam bu taraf.
Sen beni bul ya, ben seni niye bulayım?
Sen gel. Allah Allah ben yavaş yavaş geliyorum.
Neyse nerede kalmıştım?
Ne bileyim.
Ha, Ferit diyor ki sen benim bugüne bugün nikahlı eşimsin diyor. İster öperim ister sikerim diyor. Sana ne lan diyor.
<laughs> Allah'ım.
Sonra
Sanki başkası da sana ne lan? Yani hikaye eklemelerini de beni benden alıyor.
sus değil. Sonra Ferit bir tane daha tokat diyor.
Bir daha mı yiyordu lan, ben hatırlamıyorum.
Hayır şaka yaptım.
Ha, bu Agah'ın hikayesi. Aha gördüm seni.
Evet. Evet ben de seni gördüm.
Buradan geçmişsin it. Niye almadın kuarsı?
Ben yukarı bakmıyorum ki düz bakıyorum.
Neyse devam edelim. Portalı bulalım.
Neyse ondan sonra işte Ferit bir tane daha tokat diyor.
Hı.
Ondan sonra tamam ya ne vuruyorsun şaka yaptık diyor. Ondan sonra işte Seyran gidiyor banyoya, elini yüzünü yıkıyor.
Elini ayağını yıkıyor.
İşiyor, sıçıyor, ay.
Götüm yandı.
Ya biz portalı nereden bulacağız?
Buluruz buluruz. Labirent gibi hep duvar köşelerinden git bulursun.
Bu arada yeter bence bu kadar kuars.
Yeter yeter.
Hadi portalı bulalım.
Bence buradan.
O ağacın üstünden atlamıştım ben. Yukarıda bir yerde.
O zaman buradan. Ya oradan değil buradan.
Sol taraftan. Oradan geldin ya sen hani saftirik.
Tam benim geldiğim yöndeydi zaten şey. Portal.
Bence bu tarafta.
Biz o portalı bulamayacağız.
SS almıştım ben.
Bu.
Discord'dan.
Tamam bu.
Ya bir dakika canım.
Canim.
Hii.
Aşkım. Kim dedi sana? Ben Türk olmadım.
Sana Türk olmadığımı kim söyledi? Oğlum yabancı kızın bile Türkçesi senden iyi ya.
Allah belanı. Oğlum ben ölüyorum.
Sana... Bence ben buldum.
Neyi?
Portal.
Ne tarafta?
Ya da bulamadım.
<laughs>
<laughs> Sakat ya o.
Aynı Seyran gibi Ferit'in taklidini yap.
He? Aa, bir şeyler. Aa bak odun buldum. Ben koymuşum salak gibi çıkmışım o tarafa. Arkamdan da geliyor köpek gibi. İsmini gördüm. Oha. Burada bence. Anormal şeyler var.
Ay. Bir de sensin. Aa.
Ya portal nerede?
Pe.
Bir dakika bakayım. Ya oğlum yüzüstü yatmaktan kollarım ağrıdı.
Beren.
Efendim canım.
Hadi Nether'ın üstüne çıkalım.
Hayır.
Niye?
Olmaz.
Niye?
Aga bak görüyor musun orayı?
Nereye?
Neredesin?
Ha.
Ya işte oradaki çubuk bizim işaretimiz.
Evet. Öldün mü?
Zıplamadan atla.
Ya. Nerede nerede?
Ne nerede?
Where is my portal?
Bak lav güzel çocuğunu almış sırtına gidiyor.
Aa bak lav nehri. Ama bu daha büyük.
Ay!
Aga Allah belanı versin. Çık çık çık. Kurtul.
Çıkamıyorum.
Ya aga ya. Bari portala gir de konum ver. Allah'ın belası. Önemli ne vardı?
Her şey. 13 tane demir.
Ya aga şu demirleri, elmasları mundar etme artık ya.
Bütün elmaslar bendeydi.
He he.
Almıştım bu arada yanıma.
Arkadaşlar bu arada Agah madendeyken durduk yere 28 elmasla öldü.
Beren.
Ve oyun çok kolaydı. Mal gibi ölmesin diye.
Beren.
Efendim canım.
Piglinler dünyaya gelmiş.
Ya bana ne, bana portalın yerini söyle.
Hayır, yağmur yağdı, öldü ikisi de.
Gebersin. Aga ben de ölmeden portalın yerini, konumunu söyle. Bende elmas kazma var, en önemli.
2.47 10.
Bekle. Sen dediğin yermiş galiba. Yo değilmiş. 2, 47, 10. Bu taraf.
Beren şimdi benim setim metim gitti.
Bana 10 altın setim vardı zaten. Amık fakiri.
Sensin fakir. Demir seti var.
Ortası ne?
47.
O aşağı ineceğim bir de.
Hani yukarıdaydı? Hani?
Ya keser misin? Dislike attım.
Kesemem, dislike atmasın.
Ya ben de ölmek istemiyorum ya.
Geber. Geber de anla ne çektiğini.
Ben
Ne kadar dır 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 konuştuğunu aynılarını sana yapacağım. Bir öl.
Aga bir şey diyeceğim.
Beren.
Ne oldu?
Benim kuarslar da gitti.
Bana ne? Şu an önemli olan o mu?
Evet. <laughs>
Bence değil. Ya. Arkadaşlar telefonu kapandı Agah'ın. Kesin dakikası bitti. O kadar pahalı kontür alıyoruz. Ama bitti maalesef. Çünkü o günü 6 saat konuşmamamız lazım. 8 saat mi ne? Neyse. Ben de portala geçeyim. Kapatırım.
Artık telefondan konuşuyoruz. Yani kişilerden, rehberden, Messenger'dan konuşuyoruz. Biz WhatsApp kullanmıyoruz, Messenger'dan. Messenger daha çok hoşumuza gidiyor. Baloncuk falan var ya. Aa, arıyor.
Sizinle görüşmek isteyen
Aa, ödemeli attı. Oç.
Alo.
Ödemeli atmışsın.
<laughs> Evet.
Aga bir şey diyeceğim. Portalın konumunu tekrardan verir misin?
2 47 10. Niye ki?
Abi, abicim ben bulamadım.
<laughs> Önce 2'ye git, sonra 47'ye, sonra 10.
Ha, gördüm.
Hala bitiyor mısın?
Hmm.
Ay rezil oldum.
<laughs> Şimdi kapatacağım. 22 dakika oldu.
Ne?
Video 20.
Oha.
Ben de sana tam onu diyecektim, video 22 dakika oldu diye.
Hep senin yüzünden öldüm ben.
Ya bir kez salak gibi oradan geç diyen kimdi zaten?
Hayır dur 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 konuşursan öyle olur.
Ya bir kes ya, bir durdurayım da bir daha başlatayım. Gel yanıma.
Bitireyim de bir daha başlatayım.
Evet.
Ne oldu kız?
Ay.
Bu bakış önemli arkadaşlar.
Oğlum sen saçını mı kestirdin?
Yo.
Oğlum bu bıyık. Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.